Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Ibis Paint nasıl kullanılır onu göstereceğim. Öncelikle galerime tıklıyoruz. Sonra şuradaki artıya tıklıyoruz. Burada SD boyut var, ona tıklıyoruz. Ve sonra şuradan şu yere tıklıyoruz. Ve şurada kamera var, oraya tıklıyoruz. Ben su yapacağım. Şöyle. Sonra burada iptale basıyoruz ve bir tane şu artıya basarak katman ekliyoruz. Ben yeşil yapacağım. Ya da ne renk yapsam? Yeşil olsun, yeşil. Turkuaz yapayım. Böyle iyi bence. Buradan şöyle saçını boyuyoruz. Nerede kalmış, bir dakika. Burada daldırma uçlu kalem sert var. Ona tıklıyoruz ben çünkü onu yapıyorum. Siz istediğinizde yapabilirsiniz. Böyle daha kolay oluyor yani. Video çok uzamasın. O yüzden videoyu donduracağım ve boyayıp geleceğim. Arkadaşlar artık kanalıma abone olun. Yani 36 abone. Artık yani bir abone olun. Bir zahmet. İzlenmeler iyi ama abonem çok düşük. Lütfen abone olun artık. Abone, abone, abone olun yani. Ah, abone olun. Şöyle boyuyoruz. <laughs> Genelde saç boyama videoları çekiyorum. Veya editler yapıyorum. Bazı arkadaşlarım var nasıl yapılıyor diye soruyorlardı. Artık sormayın, tamam mı? Bakın video çekiyorum. Ah, evet arkadaşlar, boyama bitti. Şimdi şu kalemin olduğu yere tıklıyoruz ve buradan bulanıklaştırmaya tıklıyoruz. Böyle onu da sürüyoruz. Sürüyoruz. <laughs> Evet, onu da iyice yapıyoruz. Evet, yaptık. Şimdi şuradaki 3 yani katman ekleme yerine tıklıyoruz ve şuradan normalden renk tonu yapıyoruz. Renk tonu da genelde bu şekilde az görünüyor. Ama siz az görünüyorsa yumuşak ışık da yapabilirsiniz. Yumuşak ışık daha iyi göründü. Eğer öyle olmuyorsa yumuşak ışığa tıklayabilirsiniz yani. Evet, şimdi makyaj yapalım. Böyle kırmızı yapalım. Şuradan fırçaya tıklıyoruz yine. Boyuyoruz.
Pek olmadı ama şimdi düzelecek arkadaşlar. Böyle bulanıklaştırmaya tıklıyoruz ve bu şekilde yapıyoruz. Ve dudağı renklenmiş oluyor. Göz rengini mavi yapacağım. Evet, böyle bu şekilde oluyor. Çok güzel durmadı arkadaşlar ama yani yapamadım. O yüzden biraz daha bulanıklaştıralım. Neyse, olduğu kadar yapıyoruz ve göz arkasına geliyor sıra. Burayı da hafif pembe yapacağım. Şöyle yapalım. <laughs> Allah'ım. Ay olmadı ama olmadığı zaman böyle bulanıklaştırmayla düzeltebiliyorum. Neyse arkadaşlar, şimdi bulanıklaştırma. Çok kötü yapıyorsun diyebilirsiniz. Çok haklısınız. Evet. Şimdi daha iyi oldu bence. Şu silgiye tıklayarak şöyle küçültün. Yalnız bir kere yapmıştım. Böyle hepsi gitti. Silgi çok büyüktü. Neyse Allah. Şöyle kenarlara bulaşan yeşil yerleri alıyoruz. Ve şöyle tıklıyoruz ve bulanıklaştırmaya tıklayarak şu kenarları biraz daha güzelleştiriyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi şuradan tıklayarak böyle aşağılara iniyoruz. Bir dakika, şimdi karşımıza çıkacak. Bayağı altlara inmeniz lazım yani. Şöyle arkadaşlar aşağılara indikten sonra pul kalem yıldız ekle var. Onu tıklıyoruz ve buradan böyle şey yapabilirsiniz.
Böyle pul ekliyor. Anladınız mı? Şöyle. Böyle işte pul mul ekliyor. Ama ben saçını yapmayacağım. Böyle iyi bence. Ondan sonra işte istediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Makyajını iyice yapabilirsiniz. Yani ben genelde böyle yapıyorum. Sadece saç ve makyaj yapıyorum. Ama bunu yani bilmiyorum, ben bu kadar yapıyorum. Neyse, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Saçları böyle boyuyorum yani. Eğer anlamadıysanız bir tane daha video çekebilirim. Neyse, bugünlük bu kadar arkadaşlar. Görüşürüz.